Hepinize selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Ben o kadar mutluyum ki. Arkadaşlar çok güzel. Gerçekten harika. Ve kutu var. Bakalım kutunun içinden ne çıkıyor? <gasps> Arkadaşlar oha. Kıyafet var. Ne? Oha pet pardon. Ha, pet pot vermişti. Bakalım pet potumuza. Ve bedavaya pet pot aldık arkadaşlar. 16 elmas aldık. Bir de ne almış? Kıyafet aldık. Hemen kıyafetimizi deneyelim. Önce şu çantayı bir çıkartalım. Hemen kıyafetimizi de deneyelim. Nerede? Ay pardon. Yanlış yere. Bakın. Bence ben buna göre bir kombin yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar ben böyle bir kombin yaptım. Şu an rastgele yaptığım için çok sorgulamayın nasıl yaptığımı, yani güzel mi değil mi diye. Arkadaşlar gerçekten çok mutluyum. Ve şimdi ödülümü alacağım. Bakın burada şeye bakın. Buradan bizim arkadaşlarımla yani kardeşlerimle yaptığım bir grup vardı ve onun şeyini aldım bile. Bayağı bir elmasım şimdiden oldu. Ay, elmas ve altınım. Gerçekten bayağı bir oldu. Şimdi ücretsiz olarak ne veriyor? Şapka verdi ve ne arkadaşlar gerçekten yani bu güncellemede her şey bedava. Hemen çarkı çeviriyorum. 100 elmas gelirse çok iyi olacak ya. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Bayağı bir şey geldi zaten. Hemen incelemek istiyorum. Bu mesela bunlar çok tatlıymış. Bir tane aldım arkadaşlar. Bunları sizlerle beraber deneriz. Bayağı bir param var zaten. Alabilirim. Ama bunları çok beğenmedim açıkçası. O yüzden almayacağım. Bunlar da güzelmiş. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi arkadaşlar <gasps> ne? Ciddi misiniz? Bu kadar ucuz mu cidden? İkisini de alıyorum. Çok ucuz.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ne? Arkadaşlar cidden mi? Ben elmasla gelir zannediyorum. Neden bu kadar aza geldi? Allah Allah arkadaşlar hayatımda ilk defa görüyorum şu an bunu. Bir dakika hemen denemem lazım. Hemen. O kızın yüzü de benim yüzümle aynıydı arkadaşlar. Saçına hemen bakıyorum. Ve çok tatlı. Arkadaşlar benim saç... Bakın bu da erkekler için bence ideal. Benim saçlarım bence bu olmalı. Çok güzel. Ben bunun rengine boyatacağım. Bunun üstü. Ya arkadaşlar çok... Bunun kapşonluğuna bayıldım. Bunun şeyine bayıldım. Yani erkeğin olan üstündeki şeye bayıldım. Bunları kızınkini giyeceğim şimdilik ama erkeğinki de bayağı güzel. Ben erkeğinkini de kombinlemeyi düşünüyorum. Çünkü bayağı bir güzel arkadaşlar.
Bakın erkeğin şapkası falan var. Kızın yok sanırım öyle bir şey. Yok. Evet. Şunu takacağım ben. Evet arkadaşlar. Bakın. Çok tatlı. Ya arkadaşlar. Ayakkabısını da hemen değiştiriyorum. Ayakkabısı ayıcıklı. Çok güzel. Erkeğin ayakkabısı da bayağı güzel bu arada. <clears throat> Gözüm kalsın. Ve çantalar Labubulu çanta mı? Labubuları o kadar çok sevmem. Ama bu çanta çok iyi. Yani çok iyi derken o kadar da güzel değil. Ha bu arada bize böyle bir şey vermişlerdi. Şu çantayı ben bu kombini şöyle yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi aşırı güzel ve bu kadar ucuz olacağını tahmin etmedim. Siz alın arkadaşlar. Görevler de şey yapmışız ama bunları almaya gerek yok. Şimdi günlük şeyimizi de alalım ki bitmesin. Günlük şeyimizi alalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar mağazaya bakmaya devam edeceğim. Şu pet potlardan. Bakın bunu da alabilirim. Yani şu an almayacağım. Belki shorts videolarında falan alırım arkadaşlar. Petler. Aa arkadaşlar Labubu pet. Bir dakika. Arkadaşlar şaka mı yapıyorsunuz? Yani bu ciddi mi? Sorabilir miyim? Nasıl yani? Ciddi misiniz? Bu gerçekten. Ama gerçekten. <sighs> 200 elmas mı? Arkadaşlar bu güncelleme o kadar şey ki. Arkadaşlar bu güncelleme şaka mı? Bu dansı da alıyorum. Yani paralarım bitti ama. Arkadaşlar dansı da aldık. Şimdi ay sesim gitti. <clears throat> Bakalım bunlarda bir değişiklik var mı? Burada bu gelmiş. Bunlar gelmiş arkadaşlar. Şöyle bir bakayım, ben bu saçı falan beğenmedim. Bunlar güzel değil açıkçası. Ben beğenmedim yani. Bu biraz güzel gibi. Bunları çok beğendim diyemem. Bakın bu ev gitmişti geri gelmiş. Almak isteyenler kaçırmadan alabilirler. Çünkü güzel bir paket ama yani ben almıyorum çünkü çok gerek yok yani. Ben o kadar çok sevmiyorum ama sevenler. Ne? Arkadaşlar bu evi çok beğendim. Gerçekten almak istiyorum. 100 elmas daha biriktireceğim ve o evi alacağım. Ben kafamı koydum. Bunlar zaten vardı. Geçiyorum bunları. Ve bakın. Bu pizzacı Guy'un şeyi değil mi? Ama çok da beğendim sayılmaz. Bakın bu geri dönmüş. Aa, ben bunun saçını beğeniyordum. Çok tatlış duruyordu ama şu an o kadar da iyi gelmiyor.
Yani ama çok da güzel değil. Aslında almak isteyenler alabilir yani. Benim şeyimden dolayı sakın almamazlık yapmayın. Gerçekten güzel bir şey o. Hemen aşağı doğru gidelim. Pet. Arkadaşlar onun kız hali mi bu? Göstereceğim birazdan. Bakın bunlar gelmiş. Hah, şu petbotlar geri dönüyor arkadaşlar. Bunlar önceki güncelleme yoktu. Bakalım değişen araçlarda değişen bir şey var mı? <gasps> Bakın alalım mı bir tane? Alacağım. Merak ettim çünkü. Elmasla da olsa. Ya. Neyse sıkıntı değil arkadaşlar. Üzülmeyin. Ben de üzülmüyorum. <laughs> Şaka şaka. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir şey geldi. Şimdi gidip direkt bir dakika. Ben meydana bakmadım. Dans almıştık bir de. Neredeydi o dans? Bilmiyorum ki dansı da. Heh, buradaymış. Nasıl bir dansmış? Böyleymiş arkadaşlar. Çok garip. <clears throat> Çok garipmiş arkadaşlar gerçekten. Ama yani çok güzel diyemem ama güzel yani. Ve Sky önceki güncelleme yoktu, gelmiş. Ne yapıyorlar burada? Benim fotoğraf mı çekiyorlar? Ya çok güzel. Benim fotoğraf çekiyorlar arkadaşlar. Bakın Nim de var burada. İnsanlar her yerde. Burada koltuk var. Şu evi gezeceğim ama daha değil. Ya arkadaşlar ben burayı unuttum. Gerçekten nasıl unuturum? Bu kadar güzel bir şeyi nasıl unuturum? Şu geçiş yerine bak. Çok güzel ya. Araçla gezeceğim ya. Bakalım arkadaşlar araçla gezelim mi? Allah. Bakalım. Robot. Oha, robota ne yaptınız? Robot gerçekten gerçekten mutasyona uğramış. Bu ne? Robot bayağı bir değişmiş. Okul? Sen okul musun? <laughs> Yani şaka gibi hepsi. Bakın masalar değişmiş. Arkadaşlar bu güncelleme ne? Anlamadım ben. Bakın burada her şey var. Ay yumurta yedim mi? Ben yumurta yedim. Hayır. Paskalya yumurtası yedim daha demin yanlışlıkla. Arkadaşlar Crazy Ron buraya gelmiş. Bunu niye aldım ben ya? Ne gerek vardı ki? Gereksiz bir yere aldım arkadaşlar. Canım sıkıldı. Arkadaşlar buraya Crazy Ron gelmiş. Bakalım robotun içinde hangi şeyler var. Ama onlara bakmadan önce şuraya bakmak istiyorum. Çok bir değişik var mı yok mu? Bakın üstünde lavı var. Bunun üstüne çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim? Yaşasın. Çıkamam diye üzüldüm.
Bakın. <gasps> Arkadaşlar burada kutu var. Almayacağım ama. Bakın burada. Ya gerçekten şaka mı? Admin gerçekten çok güzel yapmışsın ya. Gerçekten. Yani şaka gibi. Çok güzel yapmışsın. Arkadaşlar bildirimler geliyor. Kusura bakmayın. Yani sürekli bildirimler geliyor. Arkadaşlar PKXD yazısı bile değişmiş. Oha, bu kadar da olmaz. Ve robotun içine gireceğim. En son ben saçımı boyayacaktım ya. Ne oldu? Bir anda. Gerçekten. Hemen robotun içine bakıyorum ve arkadaşlar ben biliyordum ya. Gerçekten, çünkü bakın buraya bu gelecek. Yani Crazy Ron dışarıdaysa, bu da içerideyse o zaman orada şeylik vardır. Bakın burada da neydi bu ya? Oyunu unuttum. Of, bir dakika arkadaşlar, oyunu unuttum. Nasıl bir oyundu bu? Araba yarışı değil mi? Araba yarışı değil. Neydi bu ya? Bakacağım arkadaşlar, unuttum ben bunu. Heh, tamam. Araba yarışı değil bu. Ben biliyordum çünkü bundan yani diğer güncellemenin bir önceki güncellemesinde şey olmuştu. Arkadaşlar gidip ya ben rastgele şu arabaları falan seçiyorum da. Şimdi hemen saçımı boyayacağım. Yerlere bakın. Lego. Hemen saçımı boyayacağım. Kendi saç rengime. Hemen gelip buraya boyayacağım. Kahverengi. Yani böyle çok güzel oldu. Burada ben bir ara beyaz da takılıyordum. Beyaz. Sizce bu mu daha iyi yoksa bu mu daha iyi? Bence böyle daha iyi. Bakın. Arkadaşlar ben gerçekten çok beğendim. Çok tatlı duruyor. Ya arkadaşlar gerçekten bu güncelleme gerçekten çok güzel. Ben yani ne diyeceğim bilemiyorum. Çünkü gerçekten her yer o kadar güzel ki. Bakın şuradan geçerken bile diyorum ki ya çok güzel <laughs> falan diyorum yani o derece. Çok güzelmiş. Ha, şu evin içine de gireceğiz de. Girmeden önce şuraya gelip burada bakalım buralarda neler varmış. Burada zıplama şeyi var büyük ihtimalle. Bakın nasıl zıplıyorum. Burada da böyle bir sahne gibi bir şey. Bu fotoğraf çekinme yeri galiba. Evet. Fotoğraf çekinme yeriymiş arkadaşlar. Bu da zıplama yeridir. Evet. Buradan kayabiliyor muyum? Şöyle.
Aa, kayabiliyormuşum. Çok iyi. Bakalım. Bakın buralar. Ay ne oluyor? Ha, buralarda böyle. Ah, çok kötü. Yani şeye binince böyle yapınca içine giriyorum resmen. Bu ne? Arkadaşlar çok komik. Ve çok tatlılar gerçekten. Bakın ben yıl dönümlerine mesela bir önceki gün yıl dönümü de şey olmuştu. Dinozor. Heh, bak bu yıl dönümünü gerçekten sevmedim. Çok kötüydü. Gerçekten çok kötüydü. Bu yıl dönümü güzeldi yani. Çok da güzel. Yani çok kötü demiyorum. Bunlar aynı gibi. Aynı gibi. Neyse bu bayağı bir farklı. Neyse arkadaşlar yani dediğim gibi bu mesela bu dinozor en son olan şeyi çok kötüydü ya. Cidden çok kötüydü. Arkadaşlar bu şey değil mi? Bir dakika ya. Ay çok güzel. Bu stres çarkı değil mi? Üstüne popit falan oluyordu. O işte. Şöyle şununla gideceğim bu sefer. Rezil olmayalım arkadaşlar. Öf düştüm ya. Arkadaşlar rezil olmayayım derken daha çok rezil oldum. Neyse hemen şöyle yukarıya doğru çıkayım. Ve arkadaşlar evlerimizin böyle önlerine şey koyulmalar çok iyi ya. Şimdi aldığım eşyalara bakacağım. Merak ediyorum çünkü. Yani pet pod falan verdiler bedavaya. Çok iyi. Gerçekten pet pod'u açayım mı sizce? Açabilirim belki. Videonun sonuna bakarsanız belki orada görebilirsiniz. Şimdi evin içini düzenlemek istemiyorum. Ay evin içini gördünüz, görmeyin. Neyse ben yeni bir ev çıkartacağım ve o eve şey yapacağım. Ben çok bir ev almıyorum arkadaşlar. Ev almayı sevmiyorum. Bunu düzenlemiş miydim ya? Uf, kesin düzenledim, dur. Şu evden bakacağım arkadaşlar ya. Bu evden giriyorum hemen. Evet arkadaşlar hemen girelim içine. <clears throat> Sesim gitti. Bakın boş. Şimdi arkadaşlar biz ne almıştık? Bakayım. Ha, bunu aldık. <clears throat> Sesim kötü. Bunu aldık arkadaşlar. Ondan sonra masa benzeri bir şey almadık. Bundan almadık. Bundan bunu almıştık. Bakıyorum şu an ama yatak tarzı yok. Oturak tarzı yok. Nerede o zaman? <laughs> Bakıyorum hala. Bunu aldık mı ya? Büyük ihtimalle bunu aldık herhalde. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ve burada ha bak bunu aldık. Ve bakalım başka. Bakın bunlar da alınıyor mu? Şu an almayacağım.
Bakın bunlar işte. Yani 3 tane almıştık. Bakın. Oturarak. Ay çok tatlış duruyor. Ve bu ne? Peki yani ne işe yarıyor bu? Onu anla. Ha, saat bu bakın. Saat bu. Ben de diyorum ne bu? Bakın. Ay ters mi koymuşum? Neyse. Bakın çok güzel. 6. yılı. Gerçekten çok tatlı. Şimdi arkadaşlar bence ne mi yapalım? Pet poçumuzu açalım. Ben hemen reklamları izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi reklamları izledim. Hemen açıyorum. 6 elmasa. Yani 6 elması da verelim değil mi? Arkadaşlar ne çıktı? Labubu çıkarsa yani Labubu bence farklı olduğu için bence o çıksın. Ya da 2019 kedisi vardı, o da çıkabilir. <gasps> Arkadaşlar 2019 pet çıktı bakalım. Efsanevi mi yaygın mı ne bu? Bakalım hemen. Neredesin kız? Ha. Arkadaşlar çok tatlı. Ya arkadaşlar. Çok tatlı. Arkadaşlar ben bir shorts videomda PKX'de neydi o? 2019 petinin geleceğini söylemiştim. Bazıları inandı, bazıları inanmadı. Onda bir sıkıntı yok. Ve arkadaşlar bu sefer ama bu tam 2019 peti değil. Yani bu iki ayaklı oyuncak kedi. Ama 2019 peti mi? Evet. Çünkü görüntüsü aynı. Görüntüsünü sağ köşeye koyarım arkadaşlar oraya. Görmüşsünüzdür. Aynısı neredeyse gördüğünüz gibi. Yani karşılaştırılırsa sadece bu büyüyünce iki ayaklı olacak ve kare şu an. Yani tek farklı o. Şeyden çıkmıştı. Neredeydi acaba? Bundan çıkmadı kesin. Buradan çıkmış. Hah bakın. Bu vardı. Bir de ne vardı ya? Bir şey de var. İki tane mi var bundan? Aa, iki tane vermişler. Sanki bir tane daha vardı ya. Yoksa bana mı öyle geldi? Bakayım şöyle mi? Yok. Bana öyle gelmiş de olabilir. Bilemem. Yok, bilemiyorum arkadaşlar. Yok galiba. Şöyle, ha bak bunu açmıştık biz. Ondan sonra bir de burada bir şey yok. Halılardan zaten yok. Bundan olabilir mi? Bundan da yok. O zaman. Demek ki bitti arkadaşlar. Bakın daha çok eşya varmış. Mesela bunlar varmış. Bunların olduğunu ben bilmiyordum. Öğrenmiş olduk arkadaşlar.
Bakın bu da bir lamba. Bunu şeyden arkadaşlar, bu arada bunu siz alabilirsiniz. Çünkü sonradan gelmiyor, gelme. Ay konuşamadım. Gelmeyebilir. Bakın bundan alın. Çünkü bundan yani şans bilgisine bakarsak yani çok yakın ama bize yatak falan çıksaydı daha çok mutlu olurum ama sıkıntı yok arkadaşlar. Bence güzel yani. Bunlardan alabilirsiniz çünkü bir daha gelmez büyük ihtimalle, bilemeyeceğim. O zaman evden çıkalım arkadaşlar. Bakalım başka gezilecek ve bilinecek bir yerler var mı bilmiyorum. Ne yapsam arkadaşlar ya burada bilmiyorum. Ya bu pet potları alacağım arkadaşlar. Pet potları alacağım ama sizden tek bir ricam var. Like atıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Çünkü ben burada biriktirdiğim o kadar 200 elmasım var. Ve bu 200 elmasımla bunu alacağım. Ama bu videoda almayacağım. Yani hangi videoda alacağımı da söylemeyeceğim. Bakalım ne zaman alacağımı yani söyleyemem arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu arada bize bu bedavaya geldi arkadaşlar ve tekrardan burada gene satılıyor yani. Şu evin için çok merak ediyorum çünkü gerçekten nasıl olduğunu çok merak ediyorum. Bakalım. İçeri giriyoruz ve bayağı bir oda. Aa, benim yukarı top havuzu var. Burası büyük ihtimal balkon gibi bir şey ama çıkamıyoruz oraya maalesef. Ve yukarıda neden onun yüzü var? Neyse şuradan aşağı kayalım. Kayamıyor muyum? Ciddi misin ya? Arkadaşlar ben de zannediyorum ki. Of ya arkadaşlar gerçekten. Şunları arkadaşlar cepleyelim biraz. Yani açıkça söylemek istiyorum ki dinozor güncellemesi gerçekten güzel değildi. Bunu söylemek istiyorum. Çünkü arkadaşlar beğenmedim yani. Şimdi diyeceksiniz neyini beğenmedim falan diyeceksiniz. Bazı kişiler bana katılıyor biliyorum. Çünkü yani o kadar güzel olmadıkları belli. Neyse buradan çıkalım. Çünkü arkadaşlar yani yıl dönümüyle dinozorun ne alakası var? Yani o yüzden demek istedim ben. Bakın burada da toplayabiliyorum. Ben hala dans ediyorum ya. Neyi dans ediyorsun kızım? Bakın burada. Ha anladım. Şimdi tıkla. Tıkla. Olmuyor. Arkadaşlar ben buna böyle kaymak istiyorum. Of ya, demek ki o kapalı yerden balkon zannettiğim yer şöyleymiş. Buradan böyle aşağı kayıyorum. Ama arkadaşlar ya of. Ben de oturarak kayarım. Beni kısıtlayamazsınız ki. Bakın oturacağım şimdi kayacağım. Ama daha değil, bekleyin. Şimdi buradan kalkayım. Hı. Şimdi nasıl kalkacağım? İzleyin beni. Hı. <laughs> Böyle de kayarım ben işte. Böyle de kayarım.
Bence arkadaşlar tatlış bir ev olmuş açıkçası. Ama bilemeyeceğim. Yani bilemeyeceğim derken demek istediğim şey yani çok renkli ama birazcık siyahlar da eklendiği için birazcık güzel. Ve ayrıca kaydıraktan kayma olayı. Yani neden kayamıyoruz ya? Şuraya da bakalım. Burayı bakmadık. Unuttuk burayı. Ya beni yukarıya çıkar. Çıkarsana. Tamam. Bakın kızınca çıktı, çıkarttı. Bir dakika, burada ne var? Ay, beni direkt içeriye attı. Görmeyin arkadaşlar, görmeyin. Of ya arkadaşlar, neden öyle yaptı ki? Direkt içeriye girmek istemiyordum ben. Arkadaşlar ben önce şey... Ne? Beni ışınladın mı? Bir dakika. Burası... <gasps> Arkadaşlar. <gasps> 2019'a mı geldim ben? Arkadaşlar. Arkadaşlar şaka mı? Ciddi misiniz? Ha, bütün güncellemeleri, bakın bu güncelleme, bir de oradaki gördüğünüz güncellemeleri bize anlatıyor. Bir de şu güncellemeyi anlatıyor. Bakın o birinciydi, şu birinci, bu ikinci, bu da üçüncü. Ya arkadaşlar çok mutlu oldum. Yani çünkü 2019'da bayağı ben 2019'dayken ben PKX'de ya arkadaşlar böyle bir detay eklemeleri beni çok mutlu etti ya. Ben küçükken ablamla beraber bu PKX'de oynuyorduk ve o zamanlar ya arkadaşlar hepsi aynı, hepsi aynı. Ağlamak istiyorum gerçekten ya. Arkadaşlar of. Okula girilmiyor büyük ihtimalle. Evet, girilmiyor. Böyle sadece. Ve buraya da girilmiyordur. Yani o kadarını da yapamazlar yani. Bu kadarını yapmışlar. Onu da yapmayı versinler. Yazık bu insanlar. Bakın buraya da gidilmiyor ama bence bayağı güzel ya. Arkadaşlar ağlamak istiyorum gerçekten. Çünkü 2019'da ya ben de girilmediğini bile bile şey yapıyorum ya. Neyse bayağı bir azdı o zamanlar bu arada ve ben 2019'da oynuyordum ve küçükken kaydetmeyi bilmiyordum. Ablam kaydetmişti benim hesabımı. Sonra hesabımı bir daha görmedim. Yani büyük ihtimalle çalındı. Bilmiyorum, çalınmış olabilir. Yani şu an hiçbir şekilde bilmiyorum. Aa, hayır, insanların, insan diyorum ya. Şey neydi o? Bunun dilinde zıplamak istemiyorum. Bakın bu da bir yıl dönümü. Bu da 4. yıl dönümü.
Beşinci nerede? Ha, beşinci de şurada. Bakın. Bu da 5. yıl dönümü. Bunu yani çok sevmedim söylediğim gibi. Bu güncellemeyi çok sevmedim dediğim gibi. Beni kurtarın buradan. Bir dakika ya. Ben tipimi ne ara böyle yaptım? Üf, ne oldu Allah bilir ya. Neyse arkadaşlar, ben bu güncellemelerin hepsini çok beğenmiştim. Bir tek şunu beğenmedim ama gerçekten beni 2019 yılına getirmeleri o kadar mutlu etti ki ya. Arkadaşlar ağlamak istiyorum. Ya gerçekten arkadaşlar, çünkü mesela burada 2019'da böyle bu kıyafetlerde burada gezmem bile çok garip geliyor. Çünkü arkadaşlar çok garip geliyor gerçekten. Ben bunu hatta yani ben bu oyunu nasıl keşfettim? Ben de hatırlamıyorum. Çok küçüktüm arkadaşlar ya. Yani hiç hatırlamıyorum ama gerçekten hatırlasam bir. <laughs> Ya çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. <laughs> Benim petim nerede? Ya çok tatlı. O kadar mutlu oldum ki gerçekten arkadaşlar ya. Of ya. Anılar depreşti. Büyük ihtimalle şu an PKX'de oynayan ve o bölgeye gelen herkes şu an PKXD'yi önceden 2019'dan başlayan, ben 2019'da başlamadım sanırım ben. 2020'de falan başladım. Büyük ihtimal hatırlamıyorum arkadaşlar. Ama yani gerçekten büyük ihtimalle kesinlikle arkadaşlar <clears throat> PKXD'ye, ay sesim gitti be. <clears throat> Arkadaşlar PKXD'ye ilk şey yaptığımda bakın burada da var. Ben hep buluyorum ya. Güncellemeleri şey yaparken neden hep buluyorum? Aa, burada yes varmış. Neyse arkadaşlar, yani dediğim gibi işte ne diyordum ben ya? Dediğim gibi diyorum, ne diyorum acaba? Arkadaşlar hatırlıyor musunuz burada şey? <laughs> Çok güzel bunlar. 2025. Yes. Ay oturuyorum ya. Niye oturuyorsun? Dur. Durun arkadaşlar. Dans bulalım. Dans nerede? Heh, burada. Ya benim tipim neden sürekli değişiyor? Ve saçım da değişmiş. Bunu kim değiştiriyor kardeşim? Neyse şunu. Hı. Böyleydi benim tipim. Kim değiştirdi? Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2025 böyle. Ve arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.